Merhaba çocuklar. Bugünkü videomuzda tablonun ne olduğunu, nasıl tablo yapacağımızı, nasıl oluşturacağımızı, verilen tabloyu nasıl anlayacağımızı ve nasıl yorumlayacağımızı öğrenmeye çalışacağız. Hadi hemen başlayalım. Önce tanımla başlayalım. Tablo neymiş acaba? Nesne veya olayları karşılaştırmak için hazırlanan, üzerinde sayıların bulunduğu çizelgeye tablo denir. Evet, çizelgeye diyor. Çizelge yapacağız yani. Şimdi bir meyve tabağımız var. Bunun bir tablosunu yapalım. Gördüğünüz gibi erik var, portakal var, elma var, greyfurt var ve çağla var. Bunların sayılarını tablo yapacağız ve ne olduğuna bakacağız. Nasıl tablo yapacağız? Önce kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş çeşit var. Hemen beş çeşitse bir tablo yapalım bakalım. Ne yapacağım? beş tane olduğu için beş grup yapmam lazım. Evet, çizelgemi çizdim. Ben bir cetvel kullandım bunun için. Siz de cetvel kullanabilirsiniz daha güzel çizmek için. Şimdi öncelikle bu çizdiğimiz çizelgenin, yani yapacağımız tablonun bir ismi olması lazım. Biz neyin tablosunu yapıyoruz? Meyveler tablosu yapıyoruz değil mi? İsmi meyveler tablosu olabilir. Evet, buraya meyveleri yazacağız. Buraya da sayılarını yazacağız. Sayısı. Meyvelerimizi yazalım. Ne vardı meyvelerimiz? Tekrar bir hatırlayalım. Elma düştü. Hemen yazalım onu. Elma. Evet. Erik. Bakalım. Çağla. Bakalım. Portakal. Ve ve greyfurt var. Meyvelerimizi yazdık. Şimdi tablo olabilmesi için tanımda ne diyordu? Karşılaştırabilmek için sayılarını yazmamız lazım. Çizelgemizi çizdik. Nesneler dediği biz meyvelerimizi kullandık. Ve şimdi karşılaştırabilmek için neye ihtiyacımız var? Sayılarını yazmaya ihtiyacımız var. Sayılarını yazalım.
Evet, elma. Kaç tane elmamız var? bir, iki, üç tane elmamız var. Elmanın karşısına yazıyorum. üç elma. Kaç erik var? Kaç erik var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz eriğimiz var. Eriği de yazalım. Eriğin tam karşısına yazıyorum. dokuz erik. Kaç çağlamız var? Onu da sayalım. Elmayı şöyle kenara koyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane çağlamız var. Ne kadar çokmuş. Hemen onu da yazalım. on beş çağla. Portakal. Kaç tane portakal var? bir, iki, iki tane portakal ve greyfurt. Kaç tane greyfurt var? Bir tane greyfurt var. Evet, şimdi tablomuzu oluşturduk. Ne demiştik? Karşılaştırmak için tablo hazırlıyoruz demiştik. Çizelgemizi çizdik. İsmini yazdık. Meyvelerimizi yazdık. Sayılarını karşısına yazdık. Hadi bakalım karşılaştıralım. Hmm. En az hangi meyve var? En az hangi meyve var? Greyfurt var. Evet. En çok hangi meyve var? En çok hangi meyve var? Çağla on beş tane var. Peki hmm, elma ile portakalın toplamı kaçtır? Elma kaç taneydi? üç. Portakal kaç taneydi? iki. üç ile ikiyi toplarsam kaç yapar? beş. Evet, elma ile orta, portakalın toplamı beşmiş. Ne yaptık? Hem tablomuzu yaptık, tablomuzu çizdik, meyvelerimizi yazdık, sayılarını yazdık, karşılaştırdık. Hem de tabloyu yorumlamayı birazcık olsun öğrenmiş olduk. Hadi örneklere geçelim. Evet, bir çiftliğimiz var. Görüyorsunuz. Resimde bazı hayvanlar var. Önce bunları bir inceleyelim. Ne var? İnek var, tavuk var, civciv var, kedi var ve koyun var. Kaç çeşit var? beş çeşit hayvan var. Şimdi bunların tablosunu birlikte yapalım. İsmi ne olsun? Çiftlikteki hayvanlar. Tablomuzun ismi çiftlikteki Hayvanlar. Evet, tablomuzun ismini yazdık. Neler vardı? İnek, tavuk, civciv, koyun ve kedi. İnek, koyun, civciv, horoz, pardon, tavuk ve kedi var. Şimdi bunların sayılarını yazalım ve tablomuzu oluşturalım. Kaç tane inek var? bir, iki, üç, dört tane. Kaç tane tavuk var? bir tane. Kaç tane civciv var? bir, iki, üç, dört, beş tane. Kaç tane koyun var? bir, iki, üç tane. Kaç tane kedi var? bir tane. Evet, şimdi tablomuzu oluşturduk. Çiftlikteki hayvanlar tablomuzu oluşturduk. Hayvanların isimlerini yazdık. Sayılarını yazdık. Şimdi sorularımıza geçelim bakalım. Artık resme bakmıyoruz. Tablomuza bakarak sorularımızı cevaplamaya çalışıyoruz. Çiftlikte en çok nokta nokta vardır. Çiftlikte en çok, en çok, en çok civciv. Evet. Çiftlikte en çok civciv var. Çiftlikte en az, en az. Hmm. Tavuk bir tane, kedi bir tane. O zaman en az olan hem tavuk hem kedi. Tavuk ve kedi. İkisinin de sayısı bir olduğu için. Çiftlikteki koyunlar civcivlerden kaç fazladır? Bakalım kaç azdır? Çok özür diliyorum. Çok, kaç azdır? Soruyu yanlış okursak tabii ki yanlış cevap veririz. Çiftlikteki koyunlar civcivlerden kaç azdır? Koyunlara bakıyorum. Bakıyorum üç. Civcivlere bakıyorum beş. Kaç azdır diyor? beşten üç çıktı. iki. iki azdır o zaman. Hemen dördüncü soru. Çiftlikte kümeste yaşayan hayvanlar sütünü içtiğimiz hayvanlardan kaç fazladır? Eyvah eyvah. Çiftlikte kümeste yaşayan hayvanlar. Önce bu kümeste kaç hayvan yaşadığını bulalım. Kümeste yaşayanlar. Kümeste yaşayanlar civcivler ve tavuk değil mi? İnek kümeste yaşar mı? Hayır, ahırda yaşar. Kedi? Hayır. Koyun? Hayır, onlar ahırda yaşar. Kedinin de kulübesi vardır. O zaman kümeste yaşayan hayvan tavuk ve civciv. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane civciv vardı. Bir tane de tavuk var. altı tane kümeste yaşayan. Bunu bulduk. Sorunun devamını okuyorum. Sütünü içtiğimiz hayvanlar. Sütünü içtiklerimiz inekler ve koyunlar. Kaç tane inek vardı? Bakalım. dört tane inek var. Kaç tane koyun var? üç. Toplamı dört. üç daha yedi. yedi tane hayvanın da sütünü içiyormuşuz. Sütünü içtiğimiz. Evet, bizden ne istiyor? Buraya kadar tamam. Kaç fazladır diyor. Altı kümesi yaşayanlarla sütünü içtiğimiz hayvanlardan kaç fazladır? Kaç fazladır? Aralarında kaç var? Bir. Bir fazladır. Evet. Evet çocuklar. Tabloyu gösteriyor. Alt tarafı kapattım ki önce tabloyu bir birlikte inceleyelim. Daha sonra birlikte sorulara geçelim. Başkanlık seçimi yapılmış. bir A sınıfı başkanlık seçimi. Ömer, Ayşe, Fatma ve Ali aday olmuşlar. Aldıkları oy sayılarını yazmış. Bakalım. Ömer dört oy almış. Ayşe üç oy almış. Fatma yedi oy almış. Ali ise beş oy almış. Bakalım hemen sorulara geçelim. Tablomuzu gördük. Birinci sorumuzla devam edelim. Tabloya göre bir A sınıfı sınıf başkanı kim seçilmiştir? En çok ayı oyu e, alanı bulmamız lazım. Değil mi? Kim seçilmiştir? En çok oyu alan Fatma. Fatma seçilmiş. Evet, Fatma. Şöyle işaretleyelim. İkinci sorumuza geçelim. Tabloya göre en az oy alan. En az. Bakalım Ömer dörttü, Ayşe üçtü, Fatma yedi idi, Ali beşti. En az oy alan Ayşe. Ayşe'nin resmini bulduk. Evet, işaretledik. En az oy alan Ayşe'ymiş. Üçüncü soruya geçiyoruz. Tabloya göre kızlar erkeklerden kaç oy fazla almıştır? Şimdi toplama işlemi yapmamız lazım. Ne diyor? Kızlar erkeklerden kaç fazla oy almış? Kızları bulalım. Ayşe, Fatma. Ayşe, Fatma <clears throat> kaçar oy almış? üç Ayşe almış. yedi de Fatma almış. yedi ile üçü toplayalım. Kaç yapar? on. Kızların oyunu buldum. Kızlar toplam on oy almış. Erkekleri bulalım. Erkeklerden Ömer dört oy almış. Ali beş oy almış. Onu da topluyorum.
Şöyle K yazalım. Kızlar olduğu anlaşılsın. beş, dört daha dokuz. Buna da E yazalım. Erkekler olduğu anlaşılsın. Erkeklerin toplam oyu da dokuzmuş. Ne soruyor? Kızlar erkeklerden kaç fazla? Kızlar kaçtı? on. Erkekler kaç? dokuz. Aralarında kaç sayı var? bir. Yani şöyle yaparsak ondan dokuzu çıkarırsak bir oy fazla almış. Kim? Kızlar. Evet. Dördüncü soruya geçelim. Tabloya göre bir A sınıfında kaç öğrenci oy kullanmış? Evet, ne yapacağız? Bütün oyları toplayacağız. Kaç kişi oy kullanmış? Neden? Çünkü herkes bir oy kullanma hakkı olduğuna göre oyları topladığımızda kaç kişinin oy kullanmış olduğunu bulacağız. Ömer'in dört oyu vardı. Ayşe'nin üç oyu vardı. <coughs> Toplayalım. dört, üç daha yedi. Devam ediyorum. Fatma'nın yedi oyu vardı. yedi ile yediyi de topluyorum. on dört. Devam ediyorum. Ali'nin de beş oyu vardı. on dört ile de beşi topluyorum. on dokuz. Toplam on dokuz kişi oy kullanmış. Tabloyu inceleyelim ve devam edelim. Tablomuzda gol atan çocukların tablosuymuş. Çocuklar Semih, Önder, Barış. Gol sayısı Semih beş gol atmış. Önder üç gol atmış. Barış sekiz gol atmış. Hemen bakalım. Barış nokta nokta tane gol atmış. Hemen bakıyoruz. Barış sekiz tane gol atmış. Semih nokta nokta. Semih, Semih işte burada. Semih beş tane gol atmış. Önder nokta nokta tane gol atmış. Önder'i de buldum. Önder de üç tane gol atmış. En fazla golü kim atmış? Bakıyorum. En fazla sayı kaç? sekiz. Kim atmış? Barış. En fazla golü Barış atmış. Devam edelim. En az golü kim atmış? En az, en az sayımız üç. En az golü de Önder atmış. üç çocuk toplam kaç gol atmış? üç çocuk toplam kaç gol atmış? Golleri toplamamızı istiyor. beş artı üç artı sekiz. Toplayalım. beş, üç daha sekiz, sekiz, sekiz daha on altı. Toplam on altı gol atılmış. Barış Semih'ten kaç tane fazla gol atmış? Barış'a bakalım. sekiz. Semih'e bakıyoruz. beş. Aralarındaki farkı buluyorum hemen.
Evet. Kaç fazla gol atmış? üç fazla gol atmış. Devam edelim. Diğer tablomuza geçelim. Evet. Karpuzlar var. <laughs> Evet, satılan karpuzların tablosuymuş. Hemen bakalım. Günlere göre satılan karpuzların tablosu. Pazartesi günü sekiz tane satılmış. Salı günü on iki tane, çarşamba dokuz, perşembe on iki, cuma altı, cumartesi on beş ve pazar on tane karpuz satılmış. Tablomuzu inceledik. Şimdi sorularımıza geçelim bakalım ne istiyor bizden? Çarşamba günü kaç tane karpuz satılmış? Çarşambayı buluyorum. Kaç karpuz satılmış? dokuz. En az karpuz hangi gün satılmış? En az, en az sayıyı bulacağım. Evet, altı. Hangi gün satılmış? Cuma günü. En fazla karpuz hangi gün satılmış? En fazla, en fazla olan sayıyı buluyorum. on beş. Hangi gün? Cumartesi. Hangi günler aynı miktarda karpuz satılmış? Hangi günler? Bakıyoruz sekiz, on iki, on iki, altı, hmm, on iki, on iki. Hangi günler aynı miktarda karpuz satılmış? Salı ve Perşembe. Salı ve Perşembe günleri aynı sayıda karpuz satılmış. Cumartesi günü satılan karpuz çarşamba gününden kaç tane fazladır? Cumartesiyi buluyorum. Cumartesi kaç karpuz satılmış? on beş. Çarşamba diyor. Çarşambayı buluyorum. Kaç karpuz? dokuz. on beşten, eyvah yanlış yere yazdık. on beşten dokuzu çıkarıyorum. altı karpuz fazla satılmış. Pazar ve pazartesi günü toplam kaç karpuz satılmış? Pazarı buluyorum. on. Pazartesiyi buluyorum. sekiz. on artı sekiz toplam on sekiz karpuz satılmış. Diğer tablomuza geçelim. Evet, burada da kursa katılanlar tablosu var. Bir bakalım kursa katılanlar tablomuza. Kurslar yüzme, tenis, basketbol, futbol, tekvando, voleybolmuş ve sayılarını da vermiş. Hemen sorularımıza geçelim. En fazla öğrenci hangi kursa gitmektedir? En fazla sayıyı buluyorum. Evet, buldum. on sekiz. Hangi kursa gidiyor? Futbol. Evet. En az öğrenci hangi kursa gitmektir? En az sayıyı buluyorum. altı. Hangi kurs? Tekvando.
Evet. Hangi kursları aynı sayıda öğrenci gitmektedir? Hangi kurslara? on iki, yedi, dokuz, on sekiz, altı, yedi. Aynı sayıda öğrenci gitmiyor. Bakın hiçbirinde sayılar aynı değil. O zaman hmm, ne yazalım buraya? Çizgi çekelim. Hiç. Yüzme ve tekvandoya toplam kaç öğrenci gitmektedir? Yüzmeyi bulalım. on iki. Tekvandoyu bulalım. altı. on iki ile altıyı toplayalım. on sekiz öğrenci gitmektedir. Basketbol ve tenise toplam kaç öğrenci gitmektedir? Basketbol ve tenise toplam kaç öğrenci? Basketbol dokuz. Tenis nerede? İşte burada yedi. Topluyorum. Toplam on altı öğrenci gitmektedir. Futbola gidenlerin sayısı bas-, basketbola gidenlerden kaç fazladır? Futbola gidenler kaçtı? on sekiz. Basketbola gidenler dokuz. Aradaki farkı soruyor bana. Hemen on sekizden dokuzu çıkarıyorum. Evet, dokuz fazladır. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.